Aşkım kapı çalıyor. Kapımı çalıyor, kim o?
Benim, ben geldim, televizyon kafa.
Televizyon kafa merhaba.
Hatırladın mı beni dostum?
Ha, hatırlamaz olur muyum, ne oldu?
Dostum, annem ve babamı kaçırdılar. Yardımına ihtiyacım var.
Ne? Annenin babam mı kaçırıldı?
Evet, yanlarında büyük babam da var.
Kim kaçırdı söyle bakalım, onların işini bitiririm valla.
Gel dostum gel, sana göstereyim.
Abi burası da neresi böyle?
İşte büyük babamı, annem ve babamı buraya kaçırdılar.
Merak etme televizyon kafa. Aileni kurtaracağım senin.
Sana güveniyorum dostum, hadi lütfen.
Bana sadece teçhizatları vermen yeterli.
Al, hepsi bu sandığın içinde.
Bakalım arkadaşlar. Oo, silahlara bakın. Hemen abi silahlarımızı alalım şöyle canım ailem, tamamdır.
Sana güveniyorum Ferited. Lütfen babamı, annem ve büyük babamı kurtar.
Merak etme televizyon kafa. O iş bende.
Bol şans Ferited.
Abi baksanıza kapıda bile ne kadar şibidi tuvaletler var abi, şunlara bakın. O saldırmaya başladılar arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Ferit Dahi sönmez ulaşmaz. Hepinizin işini bitireceğim. Alın bakalım, ilk önce zehirleyeceğim sizi şöyle. Oo, sen de al bakalım. Al bakayım seni şöyle yakacağım. <laughs> Böylece sizi pişmiş tavuğa çeviririm. Aa, arkadaşlar giriş kapısını şöyle açalım. Aa, içeride ne var bir sürü. Abi bu ne? DJ şibidi tuvalet. Gelin bakalım, ikinizi yatağa yakacağım şöyle. Oo, olamaz arkadaşlar, değişik şibidi tuvaletler var burada. Aa, bir tane kız şibidi tuvalet var. Şuna bakın. <laughs> Şunların hemen işini bitirelim arkadaşlar. Tamamdır abi, şunun işini bitirelim. Olamaz abi, bu ne kadar korkunç bir şibidi tuvalet. <laughs> Ona ölmüyor bu arkadaşlar. Ne oluyor buna, sıkışmış mı burada? Aha öldü arkadaşlar, tamamdır. Olamaz. Testere şibidi tuvalet var arkadaşlar. Testere şibidi tuvalet var. Bize yaklaşmaması lazım abi. Şöyle uzaktan uzaktan zehirleyelim. Tamamdır Ferit ailesi. Oo abi şuna bakın, şunların işini bitirelim. Tamamdır arkadaşlar, hepsinin işini bitirdim. Aa, böyle işte yanarsın. Onu arkadaşlar köye bakın, bildiğiniz normal bir köy abi burada. Şibidi tuvaletler ne arıyor? Bu ne abi? Aman Allah'ım, kocaman şibidi tuvalet. Televizyon kafa şibidi tuvalet. Al bakalım sen de al şöyle, işte bu. Ana bu ne lan, testereli. Sen de al bakalım. Tamamdır abi, hepsinin içini bitirdim. Baksanız abi burada şöyle bir şey var. Şöyle bir yapı var. Şimdi bunun içine gireceğim. Arkadaşlar bismillah. Olamaz. Olamaz, bu ne? Korku filmindekilere benziyor. Neyse canım aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Titan TV adamın ailesini kurtaracağım. Oğlum bu roketliymiş abi. Olamaz Ferit ailesi, bu ne? Bu ne şibidi tuvalet? Baksanıza giriş arkadaşlar. Gel bakalım senin işini bitiririm böyle. Tamamdır abi. Oh, devam ediyoruz. Şöyle mermilerimizi inelim de arkadaşlar başımıza iş gelmesin. Hadi bismillah. Aa!
Abi lütfen bana zarar verme.
Ne oldu, teslim mi oluyorsun?
Evet abi çok pişmanım. Şimdi tuvalet olduğum için çok pişmanım.
Ha, bir de pişman oldun. Bu ne arkadaşlar? Aa, basınç plakasına basınca açık kalıyor.
Ne istersen yaparım abi. Lütfen bir şey yapma bana. <laughs>
Tamam sen gel bakayım şu basınç plakasına bas da ben şu karşıya geçeyim.
Tamamdır abi.
İyi bak, sakın basınç plakasından çıkma, kötü yaparım seni.
Güven bana abi. Ben de şimdi tuvaletini sevmiyorum. Beraber başarabiliriz.
Beraber başarabiliriz diyorsun he? Bak sakın basınç plakasından çıkma. Bak gözüm üstünde, bak sakın çıkma, bak sana doğru bakıyorum şu an.
Yok abi merak etme.
İyi tamam o zaman arkadaşlar, bakalım geçiyoruz geçiyoruz. Oo helal olsun, güven testini geçtin.
Sağ ol abi, ben seni burada bekliyorum.
İyi bekle bakalım, aferin sana, düzgün şibidi tuvalet, evcil şibidi tuvalet, sevdim seni. Neyse arkadaşlar şöyle Devam edelim canım ailem. Parkur var burada. Aa, bu nasıl bir şibidi tuvalet böyle arkadaşlar, canavara benziyor. <laughs> Hemen abi şu parkuru geçelim. Hop. Hadi bakalım Ferit ailesi. Aa, biraz parkura noob'um da arkadaşlar, düşeceğim diye korktum. <laughs> Hemen abi şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Of abi her seferinde daha da aşağı iniyoruz abi. Bakalım daha ne kadar aşağı ineceğiz. Şöyle inelim. Oha, lazer parkuru Ferit ailesi. Hop, tamamdır Ferit ailesi. Buradan da şöyle devam ediyoruz. Şöyle devam edelim arkadaşlar, tamamdır. Buradan da abi şöyle eğilerek geçelim. Buradan da eğilerek geçelim. Aa, tamamdır. Gittikçe zorlaşıyor ya. Bu ne abi ya? Zorlaşmasın. Neyse canım ailem, devam. Ana, bunlar okul gibi tuvaletler. Gelin bakalım buraya. Allah, mermi bitmiş Ferit ailesi. Al bakalım. Al bakalım, al sana. Sen de al bakalım. Ferit ailesi ölmez uzlaşmaz oğlum. Ona bu neymiş abi, sen de öl bakalım. Hepsinin işini bitirdim. Neyse devam arkadaşlar. Burada bir motosiklet parkuru var abi. Herhalde buraya motosikletle geçeceğiz. Çok dikkatli olmamız lazım. Şöyle arkadaşlar aşağıya düşmeden. Şöyle dikkatli bir şekilde. Aa oğlum çok tehlikeli bu. Neyse Ferit ailesi şöyle dikkatli bir şekilde. Hadi abi, hadi abi, geçeriz Ferit ailesi. Hadi bakalım, hadi. Az kaldı, az kaldı. İşte bu. Benim için bayağı kolaydı arkadaşlar. Neyse şu motosikleti şöyle lava da atalım. <laughs> Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada da kapı var. Ne istiyorsun bizden? Lütfen bırak bizi.
Evet ya, biz sana ne yaptık?
<laughs> İşinizi bitireceğim. Ben Astro Şibili Toilet.
Bak evladım, ben yaşlıyım. Benim raporum var. Yapma.
Lütfen yapma, yalvarırız.
İşim bitti Astro Şibili tuvalet. Gel bakalım buraya. Aa! Ne oluyor arkadaşlar? Olamaz, tuzağa düştüm.
<laughs> Allah kerizi seni.
<laughs> Olamaz.
Sen de gel bakalım. <laughs>
Hayır, olamaz. Olamaz.
Evet, atom bombasını ayarladım. Bu atom bombası 2 dakika sonra patlayacak. <laughs> Yani 2 dakika sonra parçalarınıza ayrılacaksınız.
Hayır.
Hadi ben gidiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Olamaz. 2 dakika sonra patlayacak. Evet, her şey buraya kadarmış. Hadi durun bir saniye, pes etmeyin.
Ne pes etmemesi? Nasıl kaçacağız buradan? Bittik oğlum, hepimiz bittik.
Hakkım geçtiyse hakkım helal olsun.
Siz de hakkınızı helal edin, hakkınızı helal et. Sen de helal et Ferited.
Hadi, helal olsun.
Of ya, her şey böyle bitmemeliydi.
Hadi durun bir saniye. Ben bir şey yapacağım, dur. Şunu kapıyı kırabilir miyiz? Aa, kırılmıyor kapı, olamaz. Deneme Ferited, biz denedik, olmadı. Olmadı mı? Olamaz arkadaşlar, atom bombası patlayacak. Aa, ben nereye düştüm böyle?
Her şeyin bir sonu vardır Ferited. Bizim de sonumuz böyle olacaktı işte. <laughs>
Keşke torunumu görebilseydim. Torunumu görmek isterdim. Ya olamaz, durun, kötü düşünmeyin. Daha birkaç saniyemiz, birkaç dakikamız var. Biz kötü düşünmeyin.
Aşkım sana Son bir kez sarılmak istiyorum.
<laughs> Gel buraya aşkım, son bir kez sarılalım. <laughs>
Ben zaten yaşlıyım. Ya durun bak, çok kötü düşünüyorsunuz. 40-50 saniyemiz daha var.
40-50 saniye biz sonra gideceğiz. 40-50 saniye sonra parçalara ayrılacağız.
Ya durun bir bekleyin. Ben bulacağım bir yolunu. Hadi arkadaşlar. <laughs> Olamaz. 50 saniyemiz kaldı. Olamaz, açıl artık şu kapı, açıl. Açılmıyor arkadaşlar, açılmıyor. <laughs>
Son 38 saniye. Her şey için çok teşekkürler aşkım.
Bebeğim merak etme, ahirette görüşeceğiz.
Büyük baba Ferited size de hoşça kalın.
Hoşça kal kızım. Ya durun ya. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar patlamak istemiyorum. <laughs> Patlamak istemiyorum.
Abi iyi misiniz? Sizi kurtaracağım.
Kurtar bizi.
Hangi kabloyu keseyim?
Sarı kabloyu kes.
Hayır, mavi kes, mavi kabloyu kes.
Hayır, yeşili kes, yeşili.
Ne dedi? Tamam, yeşili kesiyorum.
Hayır hayır.
Hayır.
Ana patlamadı.
Ah işte bu, doğru kablo yeşilmiş.
Ha bebe, bir saniye, biz yaşıyor muyuz?
Evet doğru kablo yeşilmiş abi, evet yaşıyoruz.
Oh be.
Ya dediğim çıktı. Beni dinleyeceksiniz. <laughs> Harbiden TV Titan dediği çıktı. Hadi kurtar bizi.
Tamamdır, çıkın çıkın, kurtarıyorum sizi.
Adamsın be, adamsın be. Sen benim gördüğüm en iyi şibidi tuvaletsin.
Bizim tarafımızı seçtiğin için teşekkürler Şibidi Tuvalet.
Önemli değil, ben sizi seviyorum. En çok Titan TV abayı seviyorum.
Sağ ol evladım, sağ ol, var ol. Vallahi hayatımızı kurtardın ya. Şuna bakın abi, yanlış kabloyu kestik. Şu anda parçalarımızı toplayacaktık.
Hadi Titan TV adam ışınla bizi buradan çıkalım.
Aa evet Titan TV adam, senin ışınlanma özelliğin vardı. Maalesef özelliklerimizi de çaldı. <gasps> Özelliklerimizi çaldı.
Evet, bütün özelliklerimizi çaldı. Biz televizyon adam değiliz artık.
Eyvah olamaz. Nasıl çıkacağız buradan? Dur bakayım, bende merdiven vardı. Şöyle merdiveni koyalım arkadaşlar. Merdiven koya koya çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Gelin bakalım. Şöyle arkadaşlar merdiveni koyalım. Tamamdır, hadi gelin bakalım.
Geldik.
Geldik kardeşim, oh be. Sonunda gün yüzü gördük.
Oh be, özlemişim. <laughs> Doğru ya, zaten ışınlanma özelliğiniz olsa bizden kaçardınız. <laughs>
Evet, akıl var, mantık var.
Bir şey diyeceğim Ferited, sen nereden buldun burayı? Oğlunuz... Aa o nerede? Aa doğru, o sizi görmek istiyordu. Oğlunuz televizyon adam benim kapıma geldi ve yerinizi söyledi.
Ah oğlum benim, çağır onu yanımıza da güzel haberi verelim.
Evet, gelsin buraya. Nerede şu anda?
Şu dağın arkasındaydı ya, şu dağın arkasında beni bekliyordu. Durun bakalım arkadaşlar, hala orada mı?
<laughs>
Aa hayır olamaz.
Televizyon kafayı mı arıyorsunuz? O bende.
Hayır baba, anne, kurtarın beni.
Olamaz. Mermim bitmiş arkadaşlar, mermim bitmiş.
Onu hiçbir zaman bulamayacaksınız. <laughs>
Hayır, oğlumuzu buraya getir. Ne yapıyorsun sen?
Ana uzaya doğru kaçtı. Hayır.
Oğlumuz. <laughs>
Olamaz, nasıl kurtaracağız onu?
Merak etmeyin, ben nereye gittiğini biliyorum.
Nereye gitti?
Kendi gezegenine gitti. Onun bir gezegeni var.
Bu ne ya? Uzaylı şibidi tuvaleti bu.
Evet, uzaylı.
Nasıl gideceğiz oraya biz ya? Nasıl gideceğiz? Siz merak etmeyin, ben çok kez uzay yolculuğu yaptım. Ben gidip kurtarırım onu.
Buna emin misin Ferited? Bizi zaten zor kurtardın.
Siz merak etmeyin oğlum. Benim adım Ferited, soyadım da Ferited, göbek adım da Ferited, bütün adım Ferited. <laughs> Tamam. Bu roketi benden neden istediniz? Çünkü uzaya çıkacağım Tarık, önemli bir görev var. Evet Ferited, TV adam oğlumuzu kurtaracak. TV adam mı kaçırıldı? Evet Tarık, yeni bir şibidi tuvalet çıktı ve o TV adam uzaya kaçırdı. İyi tamam bakalım, bu roketle uzaya istediğin gezegene gidebilirsin. Çok teşekkür ederim Tarık. Hemen arkadaşlar şöyle silahlarımın mermisini de doldurayım hemen abi. Tamamdır abi, ben hazırım. Şibidi tuvalet sen hazır mısın?
Evet, ben de hazırım.
Bu şibidi tuvaletin burada ne işi var? Öldürsene oğlum bunu. Şibidi tuvalet bu.
Aha, merak etme, o şibidi tuvalet bizden.
Evet, ben sizdenim.
Hadi gel bakalım, bin sırtıma şibidi tuvalet.
Kafana bindim abi.
Kafamda ne arıyorsun ya? Tamam arkadaşlar, neyse. Roketimize şöyle binelim arkadaşlar. Tamamdır, hadi ben uçuyorum, hoşçakalın. Hoşçakal, dikkat
Dikkat et kardeşim.
Hoşça kal Ferited.
et. Hayır. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Allah, kalkıyoruz. Kalktık arkadaşlar, yemin ediyorum kalktık abi, gidiyoruz. Allah, gittik arkadaşlar. Oh vallahi yükseliyoruz. İyi misin şibidi tuvalet?
Evet iyiyim abi, merak etme.
Allah, dünyadan ayrıldık arkadaşlar. Vallahi dünyadan ayrıldık. Şimdi arkadaşlar o şibidi tuvaletin gezegenine gideceğiz abi ve TV adamı kurtaracağız canım ailem.
Evet, ben nerede olduğunu biliyorum.
Tamamdır, sen şimdi kullanırsın, dümene geçersin, sen kullan uzay mekiğini.
İşte burada.
Burası neresi?
Burası Mars.
Mars mı? Allah! Mars'a geldik arkadaşlar. Nasıl iniyoruz bu topun içinden? Ay, nasıl ineceğiz arkadaşlar? Şöyle inelim. Allah, inemiyoruz arkadaşlar. Dur bakalım, topun düşmesi lazım. Tamamdır arkadaşlar, top düştü, top düştü canım ailem. Bakın topun içindeyiz ve şu an Mars'ın yüzeyindeyiz.
Şu tarafa doğru git, ben burada olduğunu biliyorum.
İnşallah doğru biliyorsundur. Bak burada kaybolursak çok sıkıntı olur. Ona dünyamızı görebiliyoruz. Güneş burada, dünyamız da burada. Baksanıza arkadaşlar yer çekimine. Yer çekimi çok iyi.
İşte buradalar.
Bu ne ya, Minecraft'taki normal köy gibi. Ana, şimdi tuvaletler var.
Hadi onların işini bitir.
Tamam merak etme. Ana, saldırmaya başladılar. Al bakalım sana şöyle zehir silah, seni şöyle yakayım. Sen de gel bakalım buraya. Al bakalım, işte bu Ferit ailesi ölmez su açmaz. Ferit ailesi dünyada da uzayda da bir numaradır. Bir numaradır. Sen de al bakalım. Sen de al bakalım. Oğlum bu nasıl bir şibidi tuvaletmiş. Aa, sen de al bakalım. İşte bu Ferit ailesi. Şunu da işini bitirelim. Tamamdır. Al bakalım. Ana, bir sürü şibidi tuvalet varmış abi. Şunu da işini bitirelim. Ana, bunlar da var. Hemen arkadaşlar şunların da işini bitirelim.
Aa, düş şunlar, bunlar benim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ama eski arkadaşların değil mi?
Evet, sevmiyorum arkadaşlarıma.
Tek iyi şibidi tuvalet sensin zaten. Diğerleri kötü.
Mastro şimdi tuvalet bu çukurun altında.
Bu çukura mı atlayacağız?
Evet, atlayacağız. Zaten yer çekimi olmadığı için bir şey olmaz.
Aa, Mantıklı, zaten hasar almıyoruz arkadaşlar. Gel bu. İyi misin bak, emin misin bir şey olmayacağına?
Bir şey olmaz, merak etme, yer çekimi.
Gerçekten mi? Aa! Vallahi bir şey olmadı.
<laughs> Şimdi seni parçalara ayıracağım.
Hayır, yapma bunu lütfen, yalvarırım.
Aa işte orada.
Son sözlerini söyle. <laughs>
Ah, annemi ve babamı görmek istiyorum zombi keş, lütfen.
Hey Astro Şibidi Toilet, ellerini havaya kaldır.
Sen nereden buldun burayı?
<laughs> Bak üstümdeki ne zor. Üstümdeki Şibidi Toilet senden biri.
Demek ki bana ihanet etti.
Sen çok kötü birisin, tamam mı?
Gelin bakalım buraya.
Aa saldırıyor. Olamaz arkadaşlar, aman Allah'ım. Çok feci saldırıyor arkadaşlar. Çok feci, çok hızlı, çok hızlı. Aa!
Gelin buraya. İşinizi bitireceğim. İşinizi bitireceğim.
Al bakalım işte bu arkadaşlar. Bakın sarmaşıkları takılıyor. Sarmaşıkları takılıyor.
İşini bitir onun.
Tamam işini bitireceğim. Al bakalım, al bakalım işte bu arkadaşlar işte. Aa, çok feci saldırıyor.
Aha, ben Astro Şibidi Toilet. Kimse bana karşı gelemez.
Gelir gelir, sen merak etme. Al bakalım işte bu. Hadi bakalım arkadaşlar, çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Şöyle zehirleyelim.
Aa!
İşte bu, işini bitirdin onun.
Evet arkadaşlar. İyi misin TV adam?
Ferited, sen ne arıyorsun burada?
Seni kurtardım kardeşim.
Her şey için çok teşekkür ederim, sağ olun.
Önemli değil, önemli değil de senin ışınlanma özelliğini de mi aldı?
Evet, babamın, annemin, hepimizin özelliklerini aldı ama nerede tuttuğunu bilmiyoruz.
Of ya, söyleseydin neden işini bitirdim ki? Keşke işini bitirmeseydim. Sen biliyor musun şimdi tuvalet?
Hayır, ben de bilmiyorum vallahi nerede tuttuğunu.
Kurtulduk ama özelliklerimiz gitti.
O ses de ne öyle?
<laughs> Ben UFO Şibidi Toilet. Demek ki kardeşimi öldürürsünüz. Gelin buraya.
Aa, çok hızlı. Olamaz.
<laughs> Gelin buraya. İşiniz bitti.
Abi bu çok hızlı.
Olamaz arkadaşlar, aşırı hızlı bu. Bu ne hız kardeşim? Ana! Olamaz. Ana arkadaşlar aşırı hızlı. Aa, sarmaşığa takıldı. Sarmaşıkları takıldırırsak hızı düşüyor.
Evet, sarmaşıkların arkasında dur.
Gelin buraya.
Aa, al bakalım. Al sana. Al sana. Aa, sarmaşıkları takıldı. Sarmaşıkları takıldı.
Sarmaşıklar takıldığında vur. Sarmaşıklar takıldığında vur.
<laughs>
Olamaz. Hemen arkadaşlar sarmaşığın arkasına gidelim. Sarmaşıkları takıldığı zaman arkadaşlar vuracağız. Al bakalım. Al sana. Al sana, işte bu arkadaşlar sarmaşıkları takıldı. Hemen arkadaşlar şöyle vuralım abi. Al bakalım. Olamaz Ferit tanesi. Ne kadar güçlü oğlum bu. Aa!
Gel buraya.
Al bakalım. Al sana. Al sana.
<laughs>
İşte bu arkadaşlar, hadi be. Öleceksin artık, öleceksin ya. Bu ne kadar güçlüymüş abi. Bu ne arkadaşlar, böyle UFO'lu şibidi tuvalet. UFO'ya benziyor zaten. Aynı UFO'ya benziyor. Tamam abi, of. Yaklaşamıyorum. Aa! Bu ne lan oğlum, çok hızlıymış. Al bakalım abi, dur ben mağaraya gireceğim. Mağaraya gireceğim. Allah Allah, mağaraya girdi. Allah, bu da mağaraya girdi. Aa, mağaraya sıkıştırdım. Tamam, mağaraya sıkıştırdım arkadaşlar. Şöyle abi zehirleyelim, zehirleyelim.
Aa, olamaz.
Al bakalım. Al bakalım, işte bu. İşte bu arkadaşlar, sıkıştı oraya. Vallahi sıkıştı arkadaşlar. Hemen şöyle işini bitirelim. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Hayır, olamaz.
Abi sandık düştü.
Ana sandık düştü harbiden. Dur bakalım arkadaşlar, acaba sandığın içinde ne var? Bu ne arkadaşlar? Ana! Abi özel güçler!
Aa, evet özel güçleri bunlarmış.
Evet arkadaşlar. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Titan TV adam özel güç. TV Woman özel güç. Titan TV Man özel güç. TV Man özel güç. Al bakalım özel gücün burada.
Ciddi misin? Dur hemen yiyorum, bekle.
Tamamdır, yedin mi? Özel gücün çalışıyor mu?
Dur deneyeceğim. İşte bu çalışıyor.
İşte bu. Bakın arkadaşlar şimdi bu özel güçlerini geri dağıtacağız Titan TV adama ve TV Woman'a.
Tutunun bana. Hadi dünyayı ışınlanalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi TV adama tutuyoruz. O bizi ışınlayacak. Işınla beni.
Tamam ışınlıyorum.
Aha geri döndük.
Oğlum iyi misin?
İyiyim anneciğim, merak etme, iyiyim.
Gelin bakalım özel güçlerinizi vereyim sana. Al bakalım bu Titan TV adam senin özel gücün. TV Woman da senin özel gücün. Bu da senin özel gücün. Her şey için teşekkürler Ferited. Çok sağ ol. Ne demek? Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim abi. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Sağda solda giden video var abi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ferited ailesi lütfen video like atın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.